Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Ah, yine mi? Ah, az kalsın düşecektim. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz... Evet, bugünkü ders... Emre, bu ses senden mi geliyor?
Evet öğretmenim.
Emreciğim, sanırım midende işler pek yolunda gitmiyor.
Galiba öğretmenim.
Dur tahmin edeyim. Sanırım e, pek de taze olmayan bir şeyler yemiş olabilirsin.
Nereden bildiniz öğretmenim?
Benim gibi yılların tecrübesine dayalı bir bilgi birikimin olmuş olsaydı böyle şeyleri kolaylıkla tahmin edebilirdin Emreciğim. Hmm. Ama eğer bir penguen olmuş olsaydın bunların hiçbirini yaşamak zorunda kalmazdın.
Nasıl yani öğretmenim?
Ee, şöyle, e, e, en iyisi en başından başlayalım. Çocuklar, söyler misiniz bana? Buzdolabını kim icat etmiştir? Nasıl icat etmiştir? Neyi ilham alarak ve kimi ilham alarak icat etmişlerdir? Bana söyleyebilir misiniz?
Bay buzdolabı mı icat etti?
Bayan buzdolabı da olabilir.
<laughs> Durun size göstereyim. Evet, burada değil. Burada da değil.
Ha.
Buldum. Hop. Hop. Çocuklar, dünyadaki ilk buzdolabını penguenlerden esinlenerek icat etmişlerdir.
Gerçekten mi?
Elbette. Çünkü penguenlerin midesi bir buzdolabı kadar soğuktur. Şimdi, o
O piti piti, karavela sepeti, terazi, lastik, jimnastik.
Emreciğim, senden rica etsem beslenmeni alabilir miyim?
Tabii öğretmenim.
Teşekkür ederim. Geri vereceğim, merak etme. Oo, burada çok güzel bir kurabiye var.
Nefis, nefis.
Ah. Emreciğim, hiç merak etme. Çünkü kurabiyen midemdeki buzdolabında güvende. Teşekkür ederim. Çocuklar, penguenler yavruları için avlamış oldukları yiyecekleri midelerinde taşırlar.
Aa.
Ne diyorum biliyor musunuz? Bugün penguenleri incelemeye ne dersiniz?
Evet.
Çok güzel. Ha, öyleyse akıllı tahtamız bizi imparator penguenlerin yaşadığı yere götürsün.
Götürsün.
Evet çocuklar, sanırım geldik. Muhteşem. Harika. Olağanüstü. Evet çocuklar. Güney Kutbu'ndayız. Her yer beyaz, her yer buzla kaplı. Harika. Ama biraz soğuk gibi. Çocuklar, ısınmak için benimle beraber ısınma hareketleri yapar mısınız? Hadi bakalım, başlıyoruz. Hop. Evet, bu kadar yeter çocuklar.
Ama biz daha yeni başlamıştık.
Emreciğim, zaman benim için son derece değerli.
Ha.
Şimdi bir penguen gibi düşünüp bir penguen gibi yaşamalıyım.
Hı hı. Ha.
Bu değil.
Oo.
Bu da değil. Bu hiç değil.
Aa.
Aha, buldum. Hop. <laughs>
Aa. Öğretmenim çok komik yürüyorsunuz.
Ah, ben bir penguenim Emreciğim ve yumurtalarını taşıyan penguenler bu şekilde yürürler.
Ha?
Hop, hop.
<laughs> Çok eğlenceli.
Çünkü biz baba penguenler yumurtalar çatlayıp yavrular çıkana kadar anne penguenlere yardım ederiz.
Çok eğlenceli.
Evet, gerçekten çok keyifli. Düşünsenize çocuklar, böyle bir yumurtayla işe veya okula gitmek ne kadar keyifli olurdu. Hele böyle bir yumurtadan mini minnacık bir yavrunun çıktığını görmek işte o daha da harika olurdu. Hmm. Bu değil. Bu da değil. Bu hiç değil. Aha, buldum.
Au.
Evet çocuklar, işte minik yavrumuz.
Ama bu çok sevimli öğretmenim.
Evet, gerçekten çok sevimli ama çok küçük. Daha henüz yüzmeyi bilmiyor ve sadece yürümeyi biliyor.
Hmm.
O yüzden onu biraz gezdirmem gerekiyor. Aynı zamanda hava çok soğuk olduğu için çok iyi beslenmesi lazım.
Ha.
Hadi gel bakalım, biraz gezelim.
Evet, bu kadar gezinti yeter. Şimdi sen şurada dur bakalım. Güzel. Hemen geliyorum çocuklar. Evet. İşte yemeğimiz de geldi. Onun için balık yakaladım. Çünkü çok iyi beslenmesi lazım. Çocuklar, penguenler yarım saat boyunca suyun altında kalabilirler. Böylece istedikleri gibi avlanabilirler. Suyun üstüne çıktıkları zaman da üşümezler. Yemeğiniz geldi efendim. Bunu bir güzel yiyoruz ve besleniyoruz. Anlaştık mı? Çocuklar, penguenler tam yüz kere aynı gün içinde avlanmaya çıkabilirler. Düşünebiliyor musunuz? Tam yüz kere. Ve istedikleri kadar balık yakalayabilirler. Sudan çıktıkları zaman da benim boyum kadar zıplayabilirler.
Aa.
Evet, yanlış duymadınız. Tam buraya kadar.
Oo, ne kadar çok.
Çıktıkları zaman üşümezler ama ben üşüdüm galiba çocuklar. Biraz daha ısınmam lazım. Bunun için ne yapmam lazım? Benim bunun için tekrar ava çıkmam lazım. İkinci balığı da yakaladım. Evet. Al bakalım ufaklık. Bunu da bir güzel yiyorsun.
Oo.
Anlaştık mı? Çok güzel. Evet çocuklar, hareket ettiğim için artık o kadar fazla üşümüyorum. Ne kadar güzel bir hayat değil mi? Bir penguen olarak yapmış olduğunuz tek şey yüzmek, balık yakalamak. Balık yakalamak, yüzmek. Yüzmek, balık yakalamak, balık yakalamak, yüzmek. Yüzmek, yüzmek, yüzmek. Bir penguen olarak bana ne iş yapıyorsunuz diye sorduklarında vereceğim cevap çok kolay. Yüzme takımındayım. <laughs> Daha işim bitmedi. Bir balık daha yakaladım çocuklar.
Oo.
Evet ufaklık, hadi bakalım. Bunu da mideye indiriyoruz ve güçleniyoruz. <laughs>
Öğretmenim, penguenler balığı elleriyle mi yakalarlar?
Hayır Emreciğim, ağızlarıyla yakalarlar. Çünkü penguenlerin elleri yoktur. Kanatları vardır.
Kanatları mı?
Evet, kanatları. Penguenler kuştur ama uçamazlar.
Ha, tıpkı tavuklar gibi.
<laughs> Tıpkı tavuklar gibi. Beni oyalamayın çocuklar. Çünkü daha yüz kere avlanmam gerekecek. Bu seferki biraz zor oldu ama gene yakaladım. Evet ufaklık, bir balık daha. Eh, durmamam lazım. O tarafta balık kalmadı çocuklar. Bu kez ben yakalayamadım. Ah. Balık nerede? Of, düşürmüş olmalıyım.
Balık, balık, balık. Gel buraya.
Ah, Nihayet yakaladım çocuklar. Al bakalım. <laughs> Afiyet olsun. Bu iş sandığımdan da zormuş çocuklar. Ben artık daha fazla dayanamayacağım. Emreciğim, beslenme çantana balık eğer istersen senin için de yakalayabilirim. Aa!